Merhaba arkadaşlar. 30 Ağustos 2021 Elazığ altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ve ikinci koşuya bahis yapanlar için birinci koşu 14-8 ön planda, daha sonra 5, 2, 6. İkinci koşu yedili plasenin birinci ayağında 9 numara Gold Fist yeterli. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 5 numara Oğlum Recep İsa Katar'la tek olur. Birinci ayakta 5 numara Oğlum Recep tekimizdir. İkinci ayak 13, 7, 3, 1, 5, 8 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 15, 2, 4, 11 ilave edebilir. Üçüncü ayak 9, 11, 6, 8, 5, 3, 7 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 1 ile 4'ü ilave edebilir. Dördüncü ayak 14 numara Tanasoğlu Mehmet Emin Doğan'la alternatif tekimiz. Ekonomik oynayanlar 14 numarayı tek bırakabilir. 1 numarayı Kürüs de çok şanslı Alaçatı Ağası. Yani dördüncü ayakta alternatif tekimiz 14-1 ekürler. Daha da geniş oynayanlar 8 ile 9'u ilave edebilir. Beşinci ayak 8, 7, 9 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 1 ile 2'yi ilave edebilir. Son ayak 15, 10 bu iki at yeterli. Elazığ tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.